Türkiye'deki 17 milyon 682 bin sigorta yapılabilir konutun 9 milyon 719 bin 372'sinin zorunlu deprem sigortası bulunuyor. Bir başka ifadeyle konut sahiplerinin %55'i konutlarını deprem gibi doğal afetlere karşı sigortalatmış. Merkez üssü Kocaeli'nin Gölcük ilçesi olan 7.4 büyüklüğündeki Marmara depreminin üzerinden 21 yıl geçti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Araştırma Komisyonu'nun Temmuz 2010 tarihli raporuna göre depremde 17.480 kişi hayatını kaybetti, 43.953 kişi yaralandı. Yaklaşık 200 bin kişinin evsiz kaldığı, 66.441 konut ve 10.901 iş yerinin yıkıldığı depremden 16 milyona yakın kişi etkilendi. 285.211 konut ve 42.902 iş yerinde hasar tespit edildi. Devletin mağduriyetleri gidermek amacıyla 2001 yılında kurduğu Doğal Afet Sigortalar Kurumu'na başvuru sayısında son yıllarda yürütülen çalışmalarla ciddi artış oldu. Doğal Afet Sigortalar Kurumu verilerine göre Türkiye'de 12 Ağustos 2020 tarihi itibariyle 17 milyon 682 bin 80 sigorta yapılabilir konuttan 9 milyon 719 bin 372'sinin zorunlu deprem sigortası var. 7 milyon 962 bin 708 konutun sigortası yok. Bir başka ifadeyle Türkiye'de her 100 konuttan 55'inin deprem sigortası bulunuyor. Birinci derece deprem bölgesi olan Isparta'da da bu durum Türkiye genelinden farklı değil. Isparta'daki her 100 konuttan 57'sinin deprem sigortası var. Bu da her 100 konuttan 43'ünün sigortasının olmadığı anlamına geliyor. Uzmanlar her fırsatta deprem değil bina öldürür diyerek depreme dayanıklı konutlar yapmanın ve deprem sigortası yaptırmanın önemine dikkat çekiyor.